SlimeSM ekranlarından herkese merhaba. Bugün sizlerle bir survival'a başlıyoruz. Tabii ki ileriki zamanlarda e, bu survival'ın devamı gelecek. Haydi başlayalım. Bonus chest. Hepsini açık tutmayı seviyorum. Şimdi serilerden bahsedelim. Bir ilk videomu yükledim zaten daha şimdi. Şimdi ikinci videomuz bu da. Şimdi bu bölüm, bu aslında bir rehber. Tabi dünyamız yüklensin. Ah. Evet, bu aslında bir rehber. Rehber videosu olacak. Minecraft gördüğünüz gibi bonus chest'i açarsınız. Şöyle eşyalar gelir. Ben sizlere bunun hepsini, hepsinin yapılışını göstereceğim. Hepsinin. Ah, kastı. Lanet olsun. Tabi kırılamadı. Şimdi gördüğünüz gibi e, yumrukla bunları kırabiliyoruz. Tabi bir gelirse elimize. Şimdi e, gördüğünüz gibi elim bomboş. Ne yapacağız? Şimdi aslında zaten hani adalarda elinizde üç şeyle başlarsınız. Minecraft'ta sıfır şeyle başlıyorsunuz. E, bonus chest'le tabii ki de alırım. Aslında e, şimdi ağacı şu şekilde basılı tutun. Yani şöyle şöyle vurmayın. Basılı tutacaksınız şu şekilde. Basılı tutmazsanız olmaz. Gördüğünüz gibi e, kırıldı. Tabii ben de nedense Snapshot'tan gelen bug mı bilmiyorum tam olarak. Ama e, bazı itemler kesilmiyor böyle. Kesiliyor da e, nasıl diyeyim size, olmuyor. Olmuyor derken bakın laga giriyor. Bu şekilde. Ya ben en iyisi baltayla keseyim. Baltanın yapılış, yapılışını göstereceğim hemen. Ee, e, hemen bir şu ağacımızı kıralım. Şimdi bir e, topladığınız ağacı şuraya koyuyorsunuz. Bundan elde ediyorsunuz dört tane. Herhangi bir e, bunun türünden. Sonra bunu şu şekilde koyabil-, koyup bir crafting table yapıyorsunuz. Şimdi bunu koyduğunuzda e, ya bu arada sağ tıkla koyuluyor. Bunu koyduğunuzda görünümü şu şekilde oluyor. Tabi texture pack yüklerseniz, ben de zaten yükleyeceğim ileriki zamanlarda. Yüklemeyi düşünüyorum.
Şimdi e, ilk önce bir e, odun, biraz daha odun topla alın ve şu şekilde stick yapın. İki tane çubuğu üst üste, iki tane odunu üst üste koyarak şu şekilde, şu odunu ama veya şu şekilde görünen herhangi bir odunun rengi değişik olabilir. Bunu alın. Sonra e, stickleri şu şekilde koy, koyuyoruz ve odunumuzu alıp şu şekilde e, yaptığımızda bir balta elde ediyoruz. Balta e, bildiğiniz gibi odun, odunları kırmaya yarar. Ama daha hızlı kırarsınız. Yani elle kırmaktan daha hızlı oluyor. Bir de bunların taş versiyonu var. Mesela şu anda elimdeki pickaxe gibi şu. Bu taş versiyonu. Ee, şimdi sizlere tahta pickaxe yapmayı göstereceğim. Hemen yapalım. İki tane stick'i şu şekilde koyuyoruz yeniden ve e, şu şekilde üç tane koyuyoruz. Ve bize bir pickaxe veriyor. Hazır başlamışken hepsini yapalım. Ee, şöyle koyduk ve şunu iki tane üstüne koyarak bir stick, iki tane üst, üstüne bir e, kılıç elde ediyoruz. Ve şöyle yaparak da e, bir e, hoe, hani neden ona boş verin siz. Böyle yaparak da bir tane de shovel. Yani bütün seti tamamladık. Bakın. Bütün set tamam. Şimdi bunları bir kıralım. Abi. Kır. Kır. Lanet olası lag. Bu snapshot'ta da çok lag var. Lanet olsun. Bu arada Minecraft'ların sürümleri var. Ben snapshot'ta oynadığım için çok pis lag giriyor oyuna. Tamam. Kayıttayım mıyız diye baktım. Ya birkaç dakikamız olmuş. beş dakika. Bir on beş dakika, on yedi dakika tutarız videoyu. Ya bak bu ağaç laksız çıktı abi. Neden hepiniz bu ağaç gibi olamıyorsunuz? Söyleyin bakayım bana. Ha? Söyleyin bakayım. Hepiniz neden o ağaç gibi laksız olamıyorsunuz? Ağaç da laglı arkadaş. Öküz gibi lag giriyor oyuna. Şimdi e, bu kadar odun yeterli zaten. Şimdi e, bunları çevirip bir ev yapacağız. Basit bir ev. Çok kolay bir ev. Şimdi yapalım.
Hemen şuradan e, birazcık bir e, şurayı düzleyelim. Yani şu şekilde. Buraları da kıralım böyle. Bunlar tek vuruşluk. Tek vuruşta kırılıyor. Çimenler, otlar. Ne derseniz deyin de bir saniye lag girdi. Ah. Birden kastı. Lanet olsun. Minecraft'ı bu arada alma, satın almanız veya crackli indirmeniz gerekiyor ama genelde cracklileri önermiyorum. Önermiyorum. Önermiyorum arkadaşlar. Yazarsınız. Eskiden ben de kullanırdım. Yazarsınız Cracked Launcher diye. Minecraft Cracked Launcher e, bir yedi iki yazarsınız, çıkar. Yani çıkar arkadaşım. Ne yapacaksın hem sen onu? Ha? Cracked Launcher sanki çok işine yarayacak. Mineshaft'dan sakın indirmeyin. Mineshafter zaten çok kötü. Mod yüklenmez. Yüklenmez. Hiçbir şey yani. Hani crackli kullanacaksınız. Benim size önerim Team Extreme. Zamanında ben de kullandım. Crackli kullanacaksınız. En mantıklısı Team Extreme. Söyleyeyim size. En mantıklısı. Ben senin uzunluğuna var ya. Ah, koyun. Şimdi bu kılıç e, gördüğünüz gibi dört vuruyormuş. Hemen şu koyunları öldürelim. Koyunları öldürmek ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Şöyle ekmeği de bir yiyelim. Ekmek de bas, sağ tıka basılı tutarak yeniliyor. Şimdi koyunları öldürelim ve göreceksiniz ne yapacağımızı. Koyunlar zaten yün çıkardığından belli. Yatak yapacağız. üç tane yün yeterli. Yatak yapmak için. Ben dört tane aldım. Neyse. Neyse artık yapacak bir şey yok. Uf, çok sıkıcı konuşuyorum. Lanet olsun. Kır kır keke kır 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 keke kır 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 keke. Uf. Lanet olsun. Acaba ne yapsak? Şimdi başka seri düşünüyorum vallahi. Ne çeksem Hexxit çekebilirim. Vallahi çekeceğim Hexxit. Zaten o kadar ünlü bir kanal olacağımızı düşünmüyorum yani. Yani. O kadar ünlü bir kanal olabileceğimizi düşünmüyorum ben. Vallahi en azından bir yüz aboneye gelsek çekiliş yapacağız ama ne yapıyorsun? Ne yapacaksın artık? Çekiliş yapacaksan yapacaksın arkadaş. Ne yapacaksın? Minecraft pre çekilişi yap. Ha tamam oldu sana, bitti çekiliş.
Arkadaşım sen Minecraft bire çekiliş yapıyorsun da biz de yapamıyoruz mu? Sen onu mu söylemeye çalışıyorsun şimdi bize? Anlamsız oldu ama. Şimdi şuraya bir e, wooden axe koyak. Ha koyak. E şuraya da bir odun koyak. Ha oldu biraz. Oldu biraz aynen. Oldu oldu. Çok oldu. Lanet olsun sana Minecraft. Güzel bir oyunsun ama. Oyun bari üçgenden olaydı. Üçgeni daha çok severim. Tabi neden bil... Yok. Yok yok. Üçgen değil. Yuvarlak. Yuvarlak daha havalı. Çok havalı. Böyle kenarları yok, menarları yok. Manyak havalı olur. Ya neyse. Hakikaten yuvarlak manyak havalı olur ya. Vay canına. Yuvarlak Minecraft. Süper bir şey olur. Heh. Bazen kestiğiniz gözükmüyor. Böyle bir lag var. Bazen ama o da. Bazen ama. Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum. Ha, Hexxit çekeriz. E tamam, başka ne yapacağız? Ha, Murat abi izleyeceğiz. <laughs> Bu kadar. Hexxit çek, Gavat, Hexxit çek, Hexxit çek. Çekecek lan. Çekmeyecek kim olur? Kim kim çekmez? Hexxit'e. Lanet olsun. Game mode'dan torch mu alsam? Yok. Olmayayım. Almayayım. Odun kömürü yaparız. Diyeceğim de. Odun yetmiyor ki daha. En azından bir odun kömürü, odun kömürü yapsak iyi olur ha. Diyeceğim de taş kazma. Kazma yaptık. Taş yok. Taş yok arkadaş. Ne yapacaksın artık? Canavarlar mı doğsun? Lanet olsun sana Minecraft. Fiziklerini hiç sevmiyorum. Garry's Mod daha güzel. Bana ne? Şimdi nereye gitsek diye düşünüyorum da.
Tamam oldu. Oldu beyler. Şöyle bir kırk sekiz tane daha odun yaptık. Ha, birazcık daha odun almamız lazım. Lanet olsun. Heh, tamam bu beş bu beş tane odundan iki, ya üç tane yeter bana ya. Bana üç tane odun yeter abi. Şimdi ama ilk bir madene inelim. Öyle diyeyim ben size. Şuradan bir madene inelim. Şöyle kürekle kazıyoruz. Ya da elle de kazabilirsiniz. Sizin için fark etmez. Şimdi kazmamızı alıyoruz. Bunları şu şekilde kırıyoruz. Birazcık bekleyin. Şöyle kırıyoruz. Elimize e, cobblestone geliyor. Bu arada yeni snapshot'ta eklenen e, diorit, aynen granit, diorit gibi taşlar var. Bunlar da bir taş. Bu yüzden çok fazla bulunuyor. Evinizin mermerlerini bundan yapabilirsiniz. Mesela ben yapacağım. Ama tabii ben kaz ben şu anda furnace yapmaya çalışıyorum. Bekle azıcık. Diorit. Pardon. Dol andesit. Dol doni donitik diyecektim az daha. Lanet olsun. Yok abi ya. Ekmek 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 ye. Neden ben peaceful'da oynamıyorum? Peaceful abi. Peaceful. Şimdi bir demir bulabilirsek iyi olacaksa. Bulamıyoruz abi. Şimdi crafting table alıyoruz. Şu anda fırın yapacağız. Eğer basılı tutarsanız şu şey, sağ tıka basılı tutarsanız şu şekilde oluyor bakın. Şu şekilde yaparsanız bırakın ve size bir furnace verecek. Bu furnace e, gördüğünüz gibi şöyle şöyle gösteriyor. Şimdi bunu odunu alta e, o, o diğer odunu da şey üste koyuyorsunuz. Ben şuradan birazcık odun alacağım. Evi tamamlayacağım. Abi niye ya, niye niye? Lanet olsun. Niye ben?
Tamam, bu bölümün de sonuna geldik diyeceğim herhalde. Şimdi şimdi şu şekilde e, bir odun kömürün üstüne, yani şunun şu şekilde bir, bunun üstüne e, bir bir kömür koyduğumuzda gördüğünüz gibi bir meşale oluyor. Bu meşaleleri şu şekilde koyuyoruz. Koyduğumuzda gördüğünüz gibi e, meşalelerimiz hazır. Şimdi ha ben koyunlardan ne yapıldığını göstereceğim. Hemen şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir yatak. Şimdi yaratık var mı? Ha, doğru, peaceful'dayız. Şimdi bu bölümün de sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.